Şimdi arkadaşlar biz normalde şu boşluğun öncesi ve sonrasına bakıp çözüyoruz birçok soruyu. Özellikle kelime sorularını. Öyle bir deneyelim. Kabiliyete beravorden. Beravorden hads zeden, bir de tahmin zeden. Yani tahmin etmek, öngörmek anlamında. Yani külaheki hesteyi, nükleer başlık tahmin kabiliyeti bence olmadı. Kabiliyeti hamille külahek. Nükleer başlık taşıyıcı kabiliyeti, bence taşıma kabiliyeti mastar olarak taşıyıcı kabiliyet olmaz. Tahmil dayatmadır. Nükleer başlık dayatma kabiliyeti, bu da iyi değil. Hamile bardar, yani hamile. Yani işte nükleer başlık taşıyan kabiliyeti de hamile kabiliyeti olmaz. Ama kabiliyeti hamle külahı esteği nükleer başlık taşıma kabiliyeti. Cevabımız Edirne olacak. Sürat-ı muşeke kinjal deh beraber sürat-ı savt est. Kinjal füzesinin, Kinjal isimli markalı füzenin hızı ses hızının 10 katıdır. Yani sesten 10 kat daha hızlıdır. Ve 2000 kilometre bord menzildir. 2000 kilometre menzile sahiptir. Daret çünkü. Ve kabiliyeti hamle kulahike hesteyem daret. Ve nükleer başlık taşıma kabiliyetine de sahiptir. Cevabımız kabiliyeti hamle kulahek. Taşıma mastar olarak gelecek taşıma kabiliyeti. Şuraya bakalım, buradan çıkar mı? K B derbare tevan feni ve nizami in keşver payan midehend. B derbare tevan feni ve nizami in keşver, yani bu ülkenin askeri ve teknolojik gücü, tevan güç, kudret gücü hakkında neye son veriyor? Teşbih benzetmelere son veriyor. Analizlere son veriyor. Tahlil, tesri, hızlandırmalara son veriyor. Tereddütlere son vermek. Tereddütleri ortadan kaldırmak olabilir. Tekmil tamamlamalara son vermek. Bence burada beterdidha payandaden, yani tereddütlere, şüphelere son vermek, şüpheleri gidermek, tereddütleri ortadan kaldırmak. Bakalım oturuyor mu? Putin, Reis Cumhur Rusiye, ilave ber zir deryayı hypersonik deniz altının yanı sıra به هواپیماهای مافوق صوت جدید, yani yeni sesten daha hızlı ses ötesi uçaklara zir deryayı bedun sernişin işaret کرد. Ve insansız İnsansız deniz altlarına işaret etti ki به تردیدها درباره توان فنی ve nizami این کشور, bu ülkenin askeri ve teknolojik gücü ile alakalı tereddütlere son veren ses ötesi uçaklara, insansız deniz altlarına işaret etti. Yani güç gösterisi var burada. Güç gösterisi ile tereddütlere son veriyor. Yani bu gücün, bu ülkenin gücüyle alakalı tereddütlere son vermek için bazı örnekler getirmiş. Evet. به تردیدها tereddütlere payan midehend son veren. Şuradan çıkar mı? Der seraser Britanya namehayı der خانها, derxanaha, ba derxanaha, b derexanaha, bi çizi firistade. Bakın firistade normalde b alır. İrsal, firistaden, i'zam, gosil. Bunlar arkadaşlar b alır. Bir bakalım oturuyor mu? به تازگی گزارش شده که son zamanlarda daha yenice rapor edilmiştir ki der seraser Britanya, İngiltere çapında namehayı به در خانه‌ها فرستاده شده. Evlerin kapısına mektuplar gönderilmiş. Ki der anha yani o mektuplarda ez deryaft konendigan haste şode ki yani bu mektubu alanlardan istenmiştir ki der ruze mücazat yek Müslüman şirket konend. Bir Müslümanı cezalandırma gününe katılmaları istendi. Mektup göndermiş. Evet. به در خانه‌ها, derxanaha değil derexanaha. Evlerin kapılarına mektuplar gönderilmiş. Eye göndermek. Yani burada Arapçası arsale ila ya da İngilizcesi send to. Eye göndermek. Firistaden bir cayı, bir kesi birine bir yere göndermek. Dörde bakalım hemen. Şuradan çıkar mı? Furuşe araziye kilisayı. Ke. Bakalım. Der surete furuşe yani kilise.
Hocam bir tane atladınız.
Aa, doğru, doğru. Ve ra ke be an dikte mişevet bi icra mi gozaret. Ve an çıra var mı? An çıra ke ona dikte edilen, emredilen şeyi, ona dikte edilen ne varsa yerine getir. Ançı. Çünkü burada mişevet alan ançı ke bir yani yüklem alan bir keli yapı çırake ve çırakera olmaz. Çınan kera olmaz. Çınan ra, çun ra ama an çıra. Ra alan sadece ançıdır. Ançı ke, an çıra ke be an dikte mişevet ona dikte edilen, emredilen, dayatılan şeyi icra ediyor. Kongre Halk Çin muşabe parleman der بسیار از کشورهاست.
Çin Halk Kongresi birçok ülkedeki parlamentoya benzemektedir. Ama der amel, ama pratikte bu gofte nazıran gözlemcilerin söylediğine göre teşrifat-ı amel mikonet ve an, yani bazı teşrifat burada ne diyelim, bazı gelenekleri, bazı programları ya da gelenekleri uygulamaya geçiriyor ve an çırake bu an dikte ona dikte edilen, emredilen şeyleri yerine getiriyor, icra ediyor. Yani burada ançı ra.
Hocam orada kalabilir miyiz? Özür dilerim. Şimdi A ve D'yi eliyoruz da Çınan, Çun ve Ançı. O mantıkla nasıl eliyoruz hocam?
İşte ben ra alan nesnedir. İşte şeyi uyguluyor. Çınan öyle, öyleyi olmaz. Çun, çünkü gibi, çırake ve çun eş anlamlıdır gidiyor. Çınanke tıpkı dığı gibi, tıpkı dığı gibini olmaz. Çünkünü olmaz. Çünkünü olmaz. Çınan
Orada Ra bize ipucu veriyor değil mi?
tabii çınan öyle yi olmaz. Ama ançı o şeyi, bakın her şeyi, o şeyi, o ra bizi ançıya götürüyor.
Anladım hocam.
Şimdi burada der surete fruşe arazi kilisayı, kilise topraklarının satılması durumunda, satılmasıyla mukayese edildiğinde, satılmasına rağmen, satılması üzerine, satılması sırasında böyle çıkmadı bu. Ben mecbur okuyacağım hepsini. Mesela bu 5. soru ben öncesi ve sonrasıyla çözemedim. Yek rahibe Amerikayı, bir Amerikan rahibesi ke furuş arazi kilisayı der Kaliforniya aleyhi Katy Perry hanende pop şikayet kerdi bu. Pop şarkıcı Katy Perry'ye karşı Kaliforniya'da şikayetçi olmuş olan der dadgah duçar hamle kalbi şod, kalp krizine yakalandı ve öldü. Durumunda olmaz. Yani kilise toprakların satılması durumunda şikayet etmişti. Yok. Şikayet edecek. Yani eğer, eğer gibidir bu. Eğer satılırsa şikayet etmişti olmaz. Yani zamansal olarak olmaz. Şikayet edecek. Der mukayese ba bir mukayese yok. Kilise topraklarının satılması ile mukayese edildiğinde falan toprak daha kıymetlidir, daha ucuzdur gibi böyle mukayese yok. Bu da olmaz. Satılmasına rağmen bir zıtlık yok. Berruye Satılması üzerine. Ama buradaki üzerine arkadaşlar mekansal anlamda bizde den dolayı anlamı var üzerine. Yani bunu yapması üzerine den dolayı. Ama Farsça'da berruye den dolayı anlamında değil. Mekan olarak masanın üstünde, satışın üstünde. Yani üzerine diye tercüme edemeyiz. Yani den dolayı anlamında sadece mekan olarak üstünde diye tercüme edebiliriz bunu. Yoksa öbür türlü bu da olur. Ama der cereyanı satışı sırasında çok iyi bir soru mudur? Sanki değildir. Yani kilise topraklarının satıldığında, satılması esnasında Kaliforniya'da falan kesin aleyhinde şikayetçi olmuş olan bir Amerikan rahibe kalp krizine müptela oldu, yakalandı ve öldü. Satıldığında, satılması sırasında şikayet etmişti. Yani en yakını Diyarbakır'dır. Diğerlerini ben yerleştiremedim. Ama soru çok çok spesifik ve ayırt edici, çizgileri net değil ha. Böyle çerçevesi çizilmiş net bir soru değil bu. Bunu yanlış yapma ihtimaliniz yüksek. Altıya bakalım. Beray cihan şevet. Mi tevanet be buzorgterin tevafuk beray cihan be çizi moncer şevet. Mi tevanet be çizi moncer şevet. Cevap moncerdir. Bir bakalım oturuyor mu? Mi tevanet be icra şevet. Be inzicar. İnce eziyete. Eziyet. Cari akan. Mocri uygulayıcı. Yok. Donald Trump Reis Cumhuriyeti Amerika ez bername didareş ba Kim Jong Un rehber Kore Şimali difa kerdi. İşte Kore lideriyle görüşmesini savunarak gofte eske demiştir ki indidar mi tevanet be buzorgterin tevafuk baracıyan dünya için en büyük antlaşmaya sebep olabilir. Mi tevan be çizi moncer şebet. Biz demiştik beş kardeşlidir bu. Mutlaka sınavda soruluyor. Çok önemlidir. Baiz şoden, değil mi? Sebep şoden, mucib şoden, moncer biçizi şoden ve biçizi encamiden. Bunlar bağlıyor. Dikkat. Moncer şoden, biçizi encamiden beş kardeştir. Bu ikisi B alıyor. Şu B beni direkt moncere getirdi. Donald Trump usulü, buture usulü. Buture usulü yani ilkelerine göre, kaideye göre, göre, buture, gerçi usulü, meger usulü, bir anki usulü, zira usulü. Bence buture usulü kuralına göre ağa Tillerson Vezir Umur Harici Amerika der Addis Ababa payitaht Etiyopya bud ke elam şod. Oradayken ilan edildi ki Donald Trump bu tür usulü davete Kim Jong-un ra pezirofte est. Yani kuralına göre, uluslararası geleneklere göre, kaidesine göre Kim Jong-un'un davetini kabul etmiştir. Kabul etmiş oldu. Ya bu ture usulü. Gerçi sede sada meger messe masa zira çünkü bir anke meden madan meksizin maksızın. Ket temayül, ne tena temayül, derbare temayül, der surete temayül. İstedikleri takdirde eğer isterlerse bu olur. Der surete temayül yani eğer bihahend anlamındadır bu. Der masube kanun cedidi der Amerika be medaris icaze dade şode. Amerika'da yeni bir yasa tasarısında okullara izin verilmiştir ki der suret temayül istedikleri takdirde eğer isterlerse berhi ez mualliman veya karmendan hudra kendi çalışanlarından bazılarını veya bazı öğretmenleri pes ez amuzeşhay lazım gerekli eğitimlerden sonra musalleh konend. Silahlandırsınlar. Eğer isterlerse silahlandırabileceklerine izin verildi. Eğer isterlerse der sureti temayül yani temayül, eğilim durumunda. Burada tabi der sureti en yakın eğerdir. Eğer bihahend der sureti temayül eşit. Derbare hakkında ne tena belki sadece değil aynı zamanda gayr ezden başka bıcoz gibi eğer ne aksi takdirde ve illa otherwise ve illa aksi takdirde yoksa mi tevanent baz viza bidune viza olur. Vizesiz. Ta viza, piş viza, pes viza yok. Bidune vizadır. Bu kesindir. Çünkü diğer kelimeler oturmuyor. Merdom Tacikistan ve Özbekistan ez in pes. Bundan böyle Özbekistan ve Tacikistan insanları mi tevanen bidune viza bu müddete yek mah beyne du keşver raftu amed konend. Vize olmadan edebilirler. Bir ay boyunca iki ülke arasında yani Özbekistan, Tacikistan arasında gidiş geliş yapabilirler. Vize olmadan. Bidune viza. Ona bakalım. Sesal piş der yek şebe zamistani caygah sere pol le kenar Kremlin. Ca, beca, heminca. Tam da burada. Cay ki öyle bir yer ki. Çok net değil arkadaşlar. Soru böyle çözülmez. Ben mecburen bu beşinci soru gibi ben mecburen hepsini okuyacağım. Var mı arkadaşlar bir soru?
Tamam, ben kapatayım o zaman sesi. Şöyle, سه سال پیش, 3 sene önce, در یک شب زمستانی, bir kış gecesinde, سر پل کنار Kremlin, Kremlin'in kenarındaki köprü başında, Boris Namatsav, Nemetsev neyse, به ضرب شش گلوله کشته شد. Altı mermi darbesiyle, yani altı kurşunla biz diyoruz, öldürüldü. Peki ca, serepole, caygahe, caygah ama virgül koymuş. Beca, cayike öyle bir yer ki heminca tam da burada. Yani en uygunu budur. Çok iyi bir soru değil bu. Yani bir kaide, bir kural, bir kalıp sormamış. Ama siyak ve sibak gidişattan, anlam bağlamdan tam da burada. 3 yıl önce bir kış gecesinde tam da burada Kremlin'in kenarındaki köprü başında falan kes altı mermi, altı kurşunla öldürüldü. Tam da burada. En uygunu bu arkadaşlar.
Hocam e, Caiki'yi virgülden dolayı mı koymadık? Yoksa anlam tamamen alakasız mı?
Doğru. Virgül de bizi oradan vazgeçiriyor. Bir de eğer K olsa hocam, şu K olsa mutlaka ikinci bir yüklem bana göstermeniz gerekiyor ki yok. Sadece کشته شد diye bir yüklem var.
Hı
Nerede arkadaşlar? Bu çok önemli bir kuraldır. Bir yerde eğer bir K varsa mutlaka o K'nin bir yüklemi de vardır.
Tamam.
Yani ikinci yüklem ha. Yani ana yüklemin dışında bir yüklem bana göstermeniz lazım ki yok.